Diyanet İşleri Başkanlığı deprem bölgesinde manevi rehberlik hizmeti veriyor değerli izleyenler. Çadır kentlerde mescitler kuruluyor, camilerde ise Kur'an-ı Kerim okunuyor, dualar ediliyor. Depremin meydana getirdiği olumsuz etkiler manevi destekle azaltılmaya çalışılıyor.
Çadır kentlere gidiyor, çadırları bir bir dolaşıyorlar. Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı din görevlileri depremzedeleri yalnız bırakmıyor.
Sağlığımız yerinde ya çok şükür. Çocuğumuzdan, çoluğumuzdan.
Yoğun bir şekilde çadırlarımızda manevi rehberlik faaliyetinde bulunduk. Şu an itibariyle yirmi bir çadır var. Bunun on altısında hem mescit bay bayan hem de dört altı yaş çocuklarımıza yönelik orada faaliyet icra eden görevlilerimiz var.
Benim kızıma da okuma ayarladım burada. Kur'an-ı Kerim'e devam edecek. Yarım kalmıştı. Ona devam edecek elhamdülillah. Çok güzel. Ellerine sağlık gelenlerin, yapanların, dina, Diyanetin de, milletimizin de hepsinden Allah razı olsun. Aç değilik, açıkta değilik elhamdülillah. Bugünleri de manevi gücümüzden atlatacağımıza inanıyorum ben.
Her bir çadır kent için iki kadın, iki erkek manevi rehber görevlendirildi.
Yetişkinler için verilen manevi rehberlik hizmetini müftüler, imamlar, müezzinler ve Kur'an kursu öğreticileri veriyor. Uzmanlar tarafından verilen bu eğitimde ihtiyaç halinde bireyler psikolojik destek için de yönlendiriliyor.
Diyanet İşleri Başkanlığı çocuklara özel manevi destek de sunuyor. Çocuklarla dört altı yaş grubu Kur'an kursu öğreticileri özel olarak ilgileniyor. Çadır kentte yaşayan depremzedeler verilen hizmetten memnun.
Eziliyoruz artık biz, o duruma geldik yani, utanır olduk. Bizleri bir kendi ailelerinden biri, amcaları, babaları, anneleri, teyzeleri gibi, kardeşleri gibi görüyorlar. Allah'ım bunlardan var ya, sizden ve bu insanlarımızdan binlerce razı olsun.
Manevi rehberlik fiziksel ve diğer tedavilerinin yanı sıra ruhsal bir tedavi yöntemi.
Biz burada dini, ahlaki, manevi ve kültürel değerlerimizi hepsini birleştirerek psikolojinin, sosyolojinin, iletişimin kaynaklarından ve verilerinden de faydalanarak bilimsel bir veriyle insanlarımızın ve toplumumuzun yanında olmaya, onların bu sıkıntılarında onlara eşlik etmeye çalışıyoruz.
Diyanet İşleri Başkanlığı ayrıca çadır kent çevresinde yer alan camilerde de programlar düzenliyor. Kur'an-ı Kerim okunuyor, sohbetler ediliyor.
Etrafındaki düzenden tutun, kendi çadırlarınızın içindeki halinize varıncaya kadar gerçekten kahraman olduğunuzu bir kez daha gördük. Ee, hepinizden Allah razı olsun.
Görevliler haftanın her günü depremzedeler için gün boyu hizmet sunuyor, merak edilen tüm soruları cevaplıyor.